Biliyoruz ki huzur ve barışın egemen olacağı bayramlar için demokrasiye ihtiyacımız var. Adalet, eşitlik ve özgürlük değerlerinin teminatı olan hukuk kurallarına, iktidarın da tabi olmasına ihtiyacımız var. Çünkü adalet ve hukuk güvenliğinden yoksun toplumlar sürekli bir gerilim ve belirsizlik içinde güvencesiz bir hayat sürmeye mahkum olurlar. 1044. haftamızda 32 yıl önce Cizre'de gözaltına alındıktan sonra kaybedilen Ali Karagöz için adalet istiyoruz diyerek buluştuk. 42 yaşındaki 6 çocuk babası Ali Karagöz, Cizre merkezdeki Cudi mahallesinde yaşıyor ve hayvan ticaretiyle geçimini sağlıyordu. 27 Aralık 1993 sabahı erken saatlerde askerler ve Kamil bağlı korucular evine baskın düzenleyerek onu gözaltına aldı. Ayşe Karagöz eşini zorla götürlen, götüren askerlerin peşinden gitti. Bir süre sonra yolda Şevkiye Aslan ile karşılaştı. Şevkiye, eşi İskan Aslan'ın da gözaltına alındığını ve Ali Karagöz'le ellerinden birbirlerine bağlanarak korucu başı Kamil Atak ve Kukel Atağ'ın evinin altındaki Bodrum'a götürüldüklerini söyledi. Ayşe Karagöz, eşinin serbest bırakılmasını talep etmek için Atakların evine gitti. Ancak eşini sormaya devam ederse kendisinin de öldürüleceği tehdidiyle karşılaştı. Bunun üzerine savcılığa dilekçe ile başvurdu ve eşinin bulunmasını talep etti. Ayşe Karagöz daha sonra savcılığa verdiği dilekçe ile ilgili gelişme olup olmadığını sorduğunda dilekçesinin işleme konmadığını öğrendi. Eşini aramaya devam eden Ayşe Karagöz sürekli tehdit edildi, hiçbir bilgiye ulaşamadı. 2009 yılında Midyat Cumhuriyet Başsavcılığı'na ifade veren korucu Mehmet Nuri Binzet, Kamil ve Kukel Ata'a ait, Cudi Mahallesi'nde bulunan evin bodrum katlarında nezarethane olarak kullanılan odalar bulunduğunu, buraya getirilen kişilerin Cemal Temizöz'ün bilgisi dahilinde sorgulandıktan sonra infaz edildiklerini anlattı. Ayşe Karagöz 18 Mart 2009 tarihinde Cizre Cumhuriyet Başsavcılığı'na tekrar başvurdu. 2009'da 435 soruşturma numarasıyla ifadesi alındı. Ancak bugüne kadar etkili bir soruşturma yürütülmedi. Ali Karagöz'ün akıbeti karanlıkta bırakıldı. Bilinen failleri cezasızlıkla korundu. Kaç yıl geçerse geçsin Ali Karagöz ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hakaret et ay, hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul şubesi gözaltında kayıplara karşı komisyon. Şimdi bize kayıp yakınları İkbal Eren Hanım Tosun ve Hanife Yıldız seslenecek. 89 bayramdır sevgisiziz. Sevgimiz yarım. Duygularımız eksik. Çünkü sevdiklerimize sarılamıyoruz. Onlara sarılamadığımız gibi mezar taşlarına da dokunamıyoruz. Çünkü yok. Ee, bu bayram da böyle. Biz Hanife annenin söylediği gibi Galatasaray Meydanı'nı sevdiklerimizle buluşma mekanı olarak seçtik. Bu mekan özellikle de bayramlarda sevdiklerimizin fotoğraflarına sarılarak oturduğumuz bir meydandı. Ama yedi yıldır onu da bize çok gördüler. Galatasaray Meydanı'nı kapattılar bariyerlerle. Burada yine eksik fotoğraflarımıza sarılıyoruz. Bu kadar insan sevdiğinin fotoğrafına sarılıyor. Oysa biz o kadar çokuz ki, o kadar çokuz ki karşıdan bakıyor kayıp yakınları. Bu nedenle e, bayramı da vesile ederek bir kez daha ee, yönetenlere sesleniyorum Galatasaray Meydanı'nı görün artık kayıplarımızın akıbetini açıklayın ee, onları bize teslim edin bunları burada tutuyorlar evet bugün Arefe günü herkes mazarlığa konuş, koşuyor ama maalesef biz Galatasaray'a koşuyoruz çünkü Galatasaray'da 30 sene önce dünya, hadi Türkiye'nin kulakları kapalı, bizi duymuyor, gözlerini kapatmış, bizi görmüyordu o dönemde, hala da görmüyor. Biz Galatasaray meydanında otururken dünya bizim sesimizi duydu burada. Bizim için o, o kadar önemli ki burası. Çünkü mazar taşlarımız yok, mezarlarımız yok. Bugün de yine sabah erkenden hiçbir şey yapmadan Galatasaray'da, Galatasaray'a koştuk. Evet bu güzel insanların resimleri niye tutuyoruz? Çünkü mazarları yok. Hangi çukurda olduğunu bilmiyoruz. Hangi kimsesizler mazarında olduğunu bilmiyoruz. Hangi toplu mazarlarda, hangi kimsesizlerde hiçbirimiz bilmiyoruz. Onun için nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bu güzel insanların suçu neydi diyeceksin siyasi bir kimliği vardır. Bu kayıpların yüzde doksan siyasi kimlikleri vardı, siyaset yapıyordu. Gözaltına alındı ve gözaltında kaybedildi. Ege gerçekten size göre bir suçu varsa yargılanıp hukuk devleti'sin ya. Yargılanıp idam etseydi, ceza verseydi size göre ama bu güzel insanların geç birisinin suçu yoktur. Ülkeyi yönetenler şu an siyaset yapıyor. Evet. Bunlar da siyaset yapıyor. Ama maalesef yargısız infaz yaptılar. İşkence yaptılar ve götürüp yol kenarlarında bazılarının cesetleri bulundu. Bazıları hala bulunmuyor. Biz de şöyle sesleniyoruz. Evet yarın bayramdır. Sevdiklerinin yanına gideceksin. Ellerini öpeceksin. Mazarlığa gidip torunların çocuklarını elini tutup büyüklerinin mazarlarını ziyaret edeceksin. Karanfil koyacaksın. Ama dönüp bir Galatasaray'a bakın ya. Bize de bir mezar taşı gösterin. Biz de bu karanfillerimizi o mazarlığa götürüp bırakalım. Sevdiklerimizin yanına gidelim. Maalesef yok. Ama şunu da söylüyorum. O güzel insanlar nerede yatıyorsa yatsın. O pırıl pırıl insanlar Nerede yatıyorsa yatsın ama ruhu o kadar güzel yerlerde ki hiç merak etmeyi herkesin vücudu çürüyor ama güzel ruha ihtiyaç var. Onların güzel ruhu içimizde, dilimizde hiçbir zaman unutmuyoruz, unuturmayacağız. Tabii kayıp kalana kadar onların hesabını soracağız. Bunu iyice bilsinler ve sevdiklerimizde asla asla vazgeçmiyoruz. Geçmeyeceğiz, unutmuyoruz, unuturmayacağız. Ali Karagöz ve tüm kayıplarımız için. Karanfillerimizi mazarsız insanlara, mazarı olmayan. Tüm kayıplarımız için.